Kankalarım, herkese selamlar. Yepyeni bir Clash of Clans inşaatçı üssü videosu ile beraberiz. İnşaatçı binamızı dördüncü seviyeye yükseltmiştik. Peki bu seviyede neler yapacağız? Onlardan bahsedelim. Depolarımız neredeyse full. Yeni ordu kampımız, çeşitli savunmalar var. Ee, öncelikle Yıldız Laboratuvarını dördüncü seviyeye yükseltiyoruz. Askerlerimizin seviyesi çok önemli. Ardından muhafız kulübesi ve ordu kampını kuracağız. Tabi bunların süresi kısa ve bir tane usta inşaatçımız olduğundan dolayı bir gün içerisinde kurulmuş olacak. Biz de laboratuvar yükselirken ve iksirimiz de zaten azalmış. Ee, savaşlar yaparak altın iksir kasacağız. Artık savaşlarımı beta minyonlar ile yapıyorum. Geçen videomuzda da bir tane e, savaşı eklemiştim. Bu sayede çoğu savaşı da kazanıyorum. Ekranda gördüğünüz gibi yüzde doksan beşlik bir hasar verdik. Sizler de saldırılarınızı böyle yapabilirsiniz. Sıra dördüncü ordu kampımızı kurmaya geldi. Ardından muhafız kulübemizi kuracağız. Öncelikle ordu kampını seçtim. Çünkü kupam arttıkça rakip zorlaşıyor. Ee, üç dört tane fazla askerin savaşlarda galibiyet almamda büyük etkeni olacak. Ee, ve saat kulesi açıldı bu seviyede. Köyümüzdeki her şeyi hızlandırıyor. Kaynaklar daha hızlı toplanıyor. Araştırma ve inşa süreleri azalıyor. Saat kulemizi bastık. Ee, evet kankalarım, bu seviyede e, yapabileceklerimiz bu kadar. Ee, ve hızlı bir geçiş yaparak her şeyi tamamladık. Tamamlanan başarım görevlerimiz vardı. Buradan da taşları topladık. dört yüz bin altın karşılığında inşaatçı binamızı beşinci seviyeye yükseltiyoruz. Yeni açılacak savunmalar çoklu havan ve savaş makinesi. Video sonu olarak sizler için iki tane düzen hazırladım. Bunlarla da videomuzu sonlandıracağız. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki inşaatçı üssü videosuna görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.